Bu hafta gökyüzü bize hem kalbimizin değerini hem de sahip olduklarımızın kıymetini hatırlatıyor. üç ila dokuz Kasım iki bin yirmi beş haftası içsel dönüşüm, duygusal derinleşme ve güven temalarının öne çıktığı bir dönem olacak. Bir yanda Boğa Dolunayı bize artık köklen, değerini bil derken, Venüs'ün Akrep burcuna geçişi kalbini yeniden tanı, tutkunu derinleştir mesajını fısıldıyor. Ve hafta sonunda başlayan Merkür Retro öngölgesi bize geçmişle yüzleşme ve iletişimde temkinli olma çağrısı yapıyor. Bu hafta hem kalp hem zihin dengemizi yeniden kurma zamanı. Videomuza geçmeden önce henüz abone olmadıysanız şimdi abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü biz her hafta buradayız ve gökyüzünün sırlarını birlikte çözüyoruz. Boğa burcu ve yükseleni boğalar. Boğa burcu, bu senin dolunayın. Bu hafta hayatında büyük bir dönüm noktası olabilir. Artık kim olduğunu, neye değer verdiğini çok daha net biliyorsun. Eski kalıpları bırak ve yeni bir senin doğmasına izin ver. Venüs Akrep'te ilişkilerini dönüştürüyor. Derin bağ kavramı senin için yeniden tanımlanıyor. Boğa burcu ve yükseleni boğalar. Boğa burcu, bu senin dolunayın. Bu hafta hayatında büyük bir dönüm noktası olabilir. Artık kim olduğunu, neye değer verdiğini çok daha net biliyorsun. Eski kalıpları bırak ve yeni bir senin doğmasına izin ver. Venüs Akrep'te ilişkilerini dönüştürüyor. Derin bağ kavramı senin için yeniden tanımlanıyor. Boğa burcu ve yükseleni boğalar. Boğa burcu, bu senin dolunayın. Bu hafta hayatında büyük bir bu enerji artık bana hizmet etmeyen tüm kalıpları sevgiyle bırakıyorum. Yeni başlangıçlara yer açıyorum der ve dedirtir. altı Kasım'da Venüs Akrep burcuna geçtiğinde ilişkiler yüzeyden derine iner. Artık güzel sözler değil, gerçek duygusal bağlar önem kazanır. Sevgiyi sadece bir his olarak değil, bir ruhsal bağ olarak deneyimleme zamanı gelir. Bu enerjiyle ilişkilerde gizli duygular açığa çıkabilir. Bastırılmış arzular, özlemler ve korkular su yüzüne çıkar. Para ve değer paylaşımları konularında dönüşüm yaşanabilir.
Venüs Akrep'te tutku kadar teslimiyeti de öğretir herkese. Gerçek sevgi kontrol etmek değil, güvenmektir. Bu dönemde kendi gölgemizle yüzleşip sevginin derinliğini yeniden tanımlayabiliriz. Yani kalbimi korkudan değil, sevgiden açıyorum. Derin bağlar kurmaya hazırım der ve dedirtir. Merkür dokuz Kasım'dan itibaren retro ön gölgesine giriyor. Bu iletişim, teknoloji, anlaşmalar ve seyahatlerde dikkatli olunması gereken bir hazırlık dönemi. Henüz retro başlamasa da etkisi hissedilmeye başlamıştır yavaş yavaş. Bu dönemde eski arkadaşlardan, sevgililerden ya da iş bağlantılarından haberler gelebilir. Bazı konuşmalar yarım kaldıysa tamamlanabilir. Düşünceler geçmişle daha fazla meşgul olur. Merkür Akrep'te olacağı için bu süreç zihinsel derinlik ve analiz zamanıdır. İçsel diyaloglarını gözlemleme zamanı. Gerçekten neye inanıyorsun ve hangi düşünceler seni sınırlıyor? Bunları bilmen gerek. Zihnimi geçmişin yankılarından arındırıyorum. Şimdi ve burada yaşamayı seçiyorum demek gerek. Koç burcu ve yükseleni koçlar. Bu hafta para ve değer konularında içsel bir farkındalık dönemi başlıyor. Maddi güvenliğin kadar duygusal güvenliğini de sorgulayacağın bir hafta olacak. Dolunay sana artık hak ettiğin değeri görmediğin alanlarda ve yerlerde kalma diyor.
Cesaretimle değerimi gösteriyorum.
Venüs Akrep ilişkilerinde gizli arzuları yüzeye çıkarabilir.
İç sesime güveniyor. Geçmişin gölgelerini ardımda bırakıyorum. Cesaretimle değerimi gösteriyorum. İç sesime güveniyor. Geçmişin gölgelerini ardımda bırakıyorum.
Boğa burcu ve yükseleni boğalar. Boğa burcu, bu senin dolunayın. Bu hafta hayatında büyük bir dönüm noktası olabilir. Artık kim olduğunu, neye değer verdiğini çok daha iyi biliyorsun. Eski kalıpları bırak ve yeni bir senin doğmasına izin ver. Venüs Akrep'te ilişkilerini dönüştürüyor. Derin bağ kavramı ise senin için yeniden tanımlanıyor.
Kendime, bedenime ve yaşam yoluma derin bir güven duyuyorum. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor.
Kendime, bedenime ve yaşam yoluma derin bir güven duyuyorum.
İkizler Burcu ve yükseleni İkizler. İkizler bu hafta zihin yorgunluğu ve geçmiş düşünceler arasında gidip gelebilirsin. Dolunay sana ruhsal dinlenme çağrısı yapıyor.
Zihnimi sakinleştiriyor.
Venüs, Akrep, iş ve sağlık alanında enerjisel arınma getiriyor sana.
Kalbimin rehberliğini dinliyorum.
Kendini aşırı analiz etme. Bırak hayat biraz da kendi ritminde aksın.
Gerçek huzurun sade düşüncelerde olduğunu biliyorum. Zihnimi sakinleştiriyor. Kalbimin rehberliğini dinliyorum.
Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeçler. Sosyal çevren, dostluklar ve hayallerin gündemde. Bir arkadaşlık bitip yerine daha ruhsal bir bağ doğabilir. Venüs ve Akrep senin için aşkı yeniden tanımlıyor. Bu hafta kalbinde yeni bir kıvılcım doğabilir. Yaratıcı projelere ilham dolu bir enerji geliyor.
Sevgi dolu bağlar kurmama izin veriyorum. Ruhum doğru insanları bana nazikçe getiriyor.
Aslan Burcu ve yükseleni Aslanlar. Bu hafta kariyerinde büyük bir dönüm noktası. Dolunay seni görünür kılarken Venüs ve Akrep aile iş dengesini test ediyor. Köklerinde yeniden bağ kurmak, geleceğini şekillendirmenin anahtarı. Egon yerine sezgilerini dinle, başarı orada.
Işığımı parlatmaktan korkmuyorum. Başarım kalbimin dürüstlüğünden doğuyor.
Başak Burcu ve yükseleni Başaklar. Bu hafta yeni bir vizyon kazanıyorsun. Yurt dışı, eğitim veya spiritüel farkındalık konularında açılım haftan. Venüs Akrep ile iletişiminde derinliği arttırıyor. Artık yüzeysel sohbetler seni tatmin etmiyor.
Her şeyi
Yazmak, öğretmek ve içsel bilgelik paylaşmak için güçlü bir zaman.
çözmek zorunda değilim. Evren Düzeni benim yerime kuruyor.
Terazi burcu ve yükseleni teraziler. Terazi burcu bu hafta derin dönüşüm zamanın. Dolunay seni ortak kaynaklar, miras veya finansal paylaşımlar alanında etkiliyor. Venüs ve Akrep kendi değerini paradan öte bir tanımlama yapmanı istiyor. Gerçek zenginlik iç huzurda temasını iliklerine kadar hissedebileceğin bir hafta.
Gerçek denge sevgiyle verdiğim ve aldığımda doğuyor. İçsel huzurum tüm ilişkilerime yansıyor.
Akrep burcu ve yükseleni akrepler. Akrep burcu Venüs senin burcunda. Bu kalbini hem açan hem de dönüştüren bir dönem. Dolunay ise ilişkiler evinde gerçekleşiyor. Geçmiş ilişkiler ve tamamlanmamış döngüler gündeme gelebilir. Artık neyi bitirip neyi büyütmek istediğine karar verme zamanı.
Korkularımı dönüştürme gücüne sahibim. Derin bağlardan geçerek yeniden doğuyorum.
Yay burcu ve yükseleni yaylar. Dolunay çalışma düzenin ve sağlığın üzerinde ışık yakıyor. Venüs ve Akrep seni içsel dünyana çekiyor. Meditasyon, rüyalar ve sezgisel farkındalığının güçlü olduğu bir hafta. Zihinsel detoks yap, bedensel rahatlamayı unutma. Bir içsel şifa haftası seni bekliyor.
Hayatın anlamını keşfetmekten mutluluk duyuyorum. Her deneyim beni bilgelikle genişletiyor.
Oğlak burcu ve yükseleni Oğlaklar. Aşk, yaratıcılık ve özgünlük alanında güçlü bir dolunay. Yeteneklerini artık göstermek istiyorsun. Onları bastırma. Venüs ve Akrep arkadaş çevrene çok güçlü bir çekim enerjisi getiriyor. Bir dostluğun aşka dönüşmesi mümkün.
Emeğimin değerini biliyor, istikrarla ilerliyorum.
Her adımım beni daha sağlam temellere taşıyor.
Kova burcu ve yükseleni kovalar. Ev, aile ve köklerle ilgili dönüşüm haftası. Dolunay seni içsel güvenlik temasıyla yüzleştiriyor. Venüs ve Akrep kariyer alanında sana tutku ve hırs getiriyor ama dikkat! Aşırı kontrol etme eğilimin olabilir. Evinle ilgili yeni bir düzen isteği belirebilir.
Geçmişin sınırlarını bırakıyor. Yeni bir ben olmaya izin veriyorum. Ruhum özgürlüğü sevgiyle kucaklıyor.
Balık burcu ve yükseleni balıklar. Zihnin berraklaşıyor. Dolunay, iletişim, yazışma ve kısa seyahatler alanında parlıyor. Venüs ve Akrep ise sezgisel bilgelik ve ruhsal eğitim enerjisini artırıyor. Bir rüya, sezgi ya da tesadüf sana ilahi bir mesaj getirebilir.
Sezgilerim bana doğru yolu gösteriyor.
Kalbini dinle. Çünkü kalbin biliyor.
Rüyalarımda bile ellerim ahbarımı doğru.
Bu haftanın yıldızı Boğa burcu. Çünkü hem Dolunay'ın yönetici burcu hem de Venüs'ün öz enerjisini temsil ediyor. Boğa bize şunu hatırlatır. Değerini bil, sabırlı ol, köklen. Çünkü güzellik istikrarla büyür.
Kendime, bedenime ve yaşam yoluma derin bir güven duyuyorum. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor.
Bu haftanın ana teması güven, değer ve dönüşüm. Bu hafta evren senden köklenmeni, sadeleşmeni ve artık seni büyütmeyen şeyleri bırakmanı istiyor. Bolluğu çekmek istiyorsan önce enerjisel alanını boşaltman gerekir. Bu dolunay sana tam olarak bunu getiriyor. Gerçekten kiminle, neyle, nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Zenginlik, güven ve huzur kalbinin uyumunda saklı.
Bu hafta bırakmak bir kayıp değil,
Yavaşla, dinle ve sezgine güven.
bir dönüşümdür.
Güvende hissetmek, kendine sadık kalmaktır.
Sıra geldi haftanın olumlamasına. Olumlamayı bu hafta size farklı bir şekilde sunacağız. Yayın içerisi yorumlarını.
Kendime, sevgime ve bolluğa güveniyorum. Evrenin bana sunduğu her şey ilahi düzende akıyor. Artık bana hizmet etmeyen her şeyi sevgiyle bırakıyor. Bolluğun kapılarını açık yüreklilikle karşılıyorum.